Kıymetli kardeşim, bugün sana Rabbimizin bizlerden saklamamızı istediği sırrı paylaşmak istiyorum. Allah'a yakınlaşmanın, gerçek huzurun sırrı kimi zaman sadece ona ait olmalıdır. Birinci sır, gizli iyilikler kalp Allah için attığında. Hayatımızda kimi zaman bir iyilik yaparız ve içimizde acaba insanlar bunu fark eder mi diye bir düşünce belirir. Ama gerçek iyilik görünmeyen, sessizce yapılan bir adımdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kimse görmese de sen Allah için yap. Çünkü Allah seni görecek ve karşılığını verecektir buyuruyor. İşte buradaki öğreti şudur. İnsanların gözünden kaçan her güzel niyet aslında Allah'ın katında kaybolmaz, tersine değer kazanır. Gizliden yapılan her iyi iş Allah'ın gözünde çok daha değerli olabilir. Eğer bir sadaka veriyorsan bunu başkalarına duyurmak yerine gizlice ver. Bir dua ediyorsan duanı sadece Allah'a aç. İhlasla, yani tamamen Allah için yapmalısın. O zaman ne insanlar seni övsün ne alkışlasın. Çünkü senin niyetin sadece Allah'ı memnun etmek olmalıdır. Ve unutma, Allah hiçbir iyiliği kaybetmez. Her yaptığın gizli iyilik onun katında yazılır ve ödüllendirilir. İkinci sır, geçmişi Allah'a emanet et, kendi kendini yargılama. Bazen hepimizin geçmişiyle ilgili kırıklar, yanlışlar, hatalar olur. Bu hataları affetmek, kalbimizi temizlemek oldukça zor olabilir. Ama unutma, Allah her hatayı affedebilecek kudrette olandır. Eğer Allah seni örttüyse sen o örtüyü kaldırma. Eğer Allah seni affettiyse geçmişin yükünü taşıma. Gerçek temizlik Allah'a teslimiyetle gerçekleşir. Her şey Allah'ın elindedir. Eğer Allah geçmişini örtüyorsa bu örtüyü başkalarına açmak her zaman insanın kendi zayıflığına ve gururuna hizmet eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Ümmetimin tamamı affedilir ancak günahını aleni şekilde anlatanlar hariç. Burada Allah'ın bizlere sunduğu en büyük rahmetin, gizliliğin ve sabrın önemini hatırlıyoruz. Bazen insanlar hatalarımızı bilmez, hatta unuturlar. Ama Allah her şeyin farkındadır ve O bize rahmetini gizlice sunar. Kendi hatalarını anlatmanın başkalarına yük olmaktan başka bir yararı yoktur.